Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, şimdi sizinle birlikte somon balığı yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şöyle şurada patatesimi, biberimi, bir tane soğanımı doğradım. Burada şeker domateslerim var. Burada bezelyem var. Şimdi başlayalım sizinle beraber. Şöyle zeytin, pardon, ayçiçek yağı döküyorum balık. <laughs> Devirdi. <laughs> Balıklarımı. <laughs> Azime orada bak, peçete var. <laughs> Şöyle kekik döküyorum arkadaşlar. Şöyle bir de tuz döküyoruz. Tuzla beraber şöyle balıklarımıza gezdiriyoruz. Bunları böyle alt üst yapalım. Şöyle. Artık elimle girdim ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Şöyle. Daha sonra bunları da atıyorum içine. Bezelyemi, domatesimi ve patatesimi. Şimdi balıklarımız yağlandı. Şöyle yağlı kağıdımıza balığımızı alıyoruz. Şöyle. Yok yok Azimeciğim, gerek yok. Şöyle yağlı kağıdımızı alalım. Balıklarımızı daha sonra bunu karıştıralım. Tuzu da içinde, kekiği de içinde. Şimdi aslında ben bunları Azime tutabilir misin sen şöyle? Tek tek heh, tut arkadaşım. Şuradan tut elini. Tekrar başlıyoruz. Ben onları teker teker şimdi bunları alalım. Teker teker koyacağım. Harcımızı böyle içerisine koyuyorum.
Sonra bu şekilde kapatıyorum. Sonra diğerini de aynı şekilde yapacağım. Somonun içine iç harcımızdan koyalım. Düştü yerlere olsun. Düşen bizden değil. Böyle kapatıyoruz. Arkadaşlar. Ben bunları buharı çıkmasın diye tekrar folyoya üzerini kapatacağım. Ve bitiyor. Ondan sonra fırına vereceğiz. iki yüz derecedeki fırına vereceğiz onları. Evet arkadaşlar. Kalanını da buraya dökeyim. Tam şey o düzgün paylaştırmamışım. Olsun. Bunlar şimdi çok güzel olacaklar. Hmm. Böyle gördüğünüz gibi somon var içinde. Somon görünmüyor. Bu şekilde kapatacağız. Böyle. Bir tane de folyoyla üzerini kapatalım. Piştikten sonra size pişmiş halinde göstereceğim. Ve bu şekilde bir saat, bir buçuk saatte pişecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Afiyet olsun. Arkadaşlar somonum hazır. Şöyle size göstereyim. Şöyle bakın.
Harika pişti. Burada da bu var. Ve diğeri de tepside arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Hadi bakalım. Tavsiye ederim. Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Bu da tabak şeklimiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Çok güzel oldu.